Verdiğin senindir senin, Resul'dür tek rehberin, düşkün mazlum yetimlere ulaşsın o gür sesin, bağlandık bizler bu yola. Yürekten
Esselamu Aleyküm değerli Müslümanlar. Verdiğin Senindir İnsani Yardım Derneği olarak 2022 yılı Ocak ayı faaliyetler kapsamında Afrika Çad'dayız. Gıda yardımlarımız devam etmektedir. Allah yardım edenlerden Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Şimdi bu gıda yardımını medresede okuyan talebe öğrencilerin ailelerine dağıtacağız. Esselamu Aleyküm.
Güneşi sığdırdık biz umutlarımıza.
Adanırız insanlığın şu kurtuluşuna.